Evet, gerçekten sabahleyin çok gerildik, çok stresliydik. İki şah damarı tıkalı 55 yaşında bir adam. Yaklaşık 25 gün önce bir felç geçiriyor. 2 gün arayla bir daha ataklar geçiriyor. Sadece iki tane ince ense damarıyla hayatını devam ettirmesi söyleniyor. Halbuki biz hibrit yöntem mucizeler yaratıyor diyoruz ya. Hakikaten doğru. Lokal anesteziyle konuşa konuşa boynunu açtık, boyundan anjiyo yaptık ve sağ şah damarını tam açtık. Ve şu anda hastamızın şuuru çok iyi. Kolu bacağı oynuyor. Oynat bakayım sol bacağını. Bakın bacağın kalktığını görün lütfen. Ekrana gösterelim. Bakın bir git oraya evladım. Bakın orada şu gördüğünüz damar hiç yoktu. Göster oğlum o damarı. Bakın beyin içine kadar damar tamamen açıldı. Ne mutlu bize, ne mutlu hastamıza. Gerildik, terledik ama sonuç mükemmel. Herkese selamlar, duanızı eksik etmeyin.